Sen basit zannediyorsun böyle. Özel dualar bekliyorsun falan. Halbuki ganimet önümüzde duruyor, biz görmüyoruz. Körüz, kör, kör. Şeyh Naci vardı, Şeyh Naci Hazretleri. Cübbeli Ahmet Hocam bize demişti ki o Ebdal'dendir. Suriyeli, Şam'dan. Zaten Şam'ın ebdalleri meşhurdur. Hadis-i şeriflerde de gelir yani. Ebdal nereden, Nukaba nereden, Ocaba nereden efendim. Şimdi bana dedi ki istersen dedi Şeyh Naci Hazretleri'ni taşıyabilirsin dedi. Bu Suriye savaşları yeni patladı. İstanbul'a geldi Şeyh Naci Hazretleri. Damadıyla, ailesiyle beraber Fatih'te, Sur içindeydi. Ben de onları Bursa'ya sohbete götüreceğim ondan sonra. Ben bizzat yaşadığımı anlatıyorum size. Şimdi ebdal demek ne demek biliyor musun? kırk kişidir bunlar ebdal. Bütün dünya onların hürmetine rızıklanıyor. Onlar hürmetine yağmur yağıyor. Öyle bir şey. Büyük Allah dostu veli. Neyse arabaya bindik. İlk sonucu anlatayım size. Ben şimdi bir şey isteyeceğim ondan. Allah dostu olduğu için bir hediye arzu ediyorum. Ama bir türlü vakit olmadı, söyleyemedim. Ben arkadayım. Arabayı başka bir abim sürüyor. Damadı önde. Ben kendisiyle arkadayım. Yemek yediriyorum ona. Daha doğrusu çam fıstığı yediriyordum. Kırıyorum, veriyorum. Çünkü yaşlıydı. Bereket olsun diye. Hürmet ediyoruz. Sonra içimden geçiriyorum. Ne istesem acaba? Hiç de yüzüğü de yok diyorum. Bir şey de yok diyorum. Döndü bana dedi ki sen dedi bir şey istiyorsun benden. Ben biliyorum dedi. Ama dedi ben sana sadece mendilimi verebilirim. Hiçbir şey söylemedim ben ona. İçimden geçiriyorum. Ama Allah izin verirse veli kulları bilir mi? Bilir. Allah izin verirse bilir. Aldık hediye elhamdülillah. Şimdi bu insan bunu nasıl elde etti? Ya izliyorum. Ya arabaya biniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak içiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha içireceğim. Bir daha Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha içeceğim. Bir daha Bismillahirrahmanirrahim. Her bitirdiğinde de içerken besmele çekiyor. Bitiriyor. Elhamdülillah. Böyle yapıyor. Bir daha içiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyor. İçiyor. Bitiriyor. Elhamdülillah. Üç yudumda üç besmele, üç hamdele. Arabaya biniyoruz. Besmele. İniyoruz. Besmele. Merdiven çıkacağız. Atıyorum on yedi tane basamak var. Her basamakta Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anladın mı sen şimdi besmelenin hürmetini, besmelenin nimetini, insanın makamını nasıl arttırıyor ya? Nevevi Hazretleri buyuruyorlar ki, Üstehabbu en yekule bismillah ve kezalike tustehabbu tesmiyetu fi cemi'il a'mali. Diyor ki elbise giyerken bismillah, ama en güzeli Bismillahirrahmanirrahim demek iyidir. Bunu demek müstehap, tamam. Ne gibi? Her işimizde besmele söylemek nasıl müstehapsa bu elbise giyerken de besmeleyi okumak öyle müstehap. Şimdi ne buyuruyor? Besmelesiz iş kesiktir, ebterdir. Her kim ki Bismillahirrahmanirrahim dese on dokuz harfi vardır. Cehennemin de on dokuz tane zebanisi vardır. Her kim inanarak Bismillahirrahmanirrahim dese on dokuz harfi olduğu için cehennemin on dokuz tane zebanisinden kurtulmuştur. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. O yüzden besmele ismi azamdır diyen birçok rivayet var. Besmelesiz dua kabul olmaz. Bunları çok anlattım size. Allah dilimizden besmeleyi düşürmesin. Sen basit zannediyorsun böyle. Özel dualar bekliyorsun falan. Halbuki ganimet önümüzde duruyor, biz görmüyoruz. Körüz, kör, kör. Ama hiç besmele çekmiyorsun. Halbuki ganimet o ya. Bismillahirrahmanirrahim. Her işinde. O yüzden elbise giyeceğimiz zaman da ve her işimizde besmele demek müstehap mı? Müstehap diyor İmamı Nevevi Hazretleri.